Ben şiirin nefer taşı. Büyük bir Amerika keşfettim ruhunuzda. Ben başarıların Kristof Kolombu. Ne duruyorsunuz? Hadi alkışlayın. Cennete gitmek isterdim otostopla. Cinnete kadar tüm yollar oysa. Tüm hayatı okşamak isterdim kedilerin şahsında. Tüm sarı, tüm kara, tüm yumuşak İlk sevgilimle bir kilisenin bahçesinde buluşurduk. Bir mezarlıkta öpüştük ilk defa. Rengarenk boncuklar saçılmıştı benden her tarafa. Kapkaraydı ama toprak. Binlerce ruhu taciz etmiş bir ilk aşk. Tanrım sorarım sana neye yarar? İpek yolunda ipektim o zaman. Baharat yolunda baharat. Aşk kırmızı atlastı. Tengri başlangıç meridyeni. Yağmur yağardı. Durmadan yağmur. Coğrafyadan da anlarım. Hadi akışlayın. Keşke aşk şiiri yazsam. Ne güzel. Aktarlara tarçın diye satardım. Ticareti de öğrendim bakın. Hadi akışlayın. Cesaret sanırım bir çeşit esaretti. Iskat edilmekti mirastan. Tüm mal varlığını veremli kıza bırakmak. Ananın vasiyetini çekirdek külahı olarak kullanmak. Korkuyorum ama artık. Hadi alkışlayın. Cesaretim bir süredir göz altında. İhzar müzekkerimi kendim yazdım. Tehlikeli sayılmam artık. Kalbimi kalın bir kitabın arasında kuruttum. Onu orada beş parmaklı bir çınar yaprağı gibi unuttum. Kalbim, şiirimin Hacerül Esvet taşı. Hadi ama baylar, bakın kaldıramıyorum. Yardım edin de şunu yerine koyalım. Hay keşke susmanın muhabbet kuşu olaydım. Ters Pinokyo olmak istiyorum Geppetto'sa. Kötülüklere boğulup insanlıktan çıkmak istiyorum artık. Kafam karışık ama yetişir. Bir beyaz balinanın karnında uyumak istiyorum artık. Camdan pabuçlarım kırık. Prens de bulamaz beni artık. Hayata söyleyin, bundan sonra gitsin anlamını masallarda arasın. Hay ben sizin ruhunuza çiçek aşısı yapayım da çiçekler açsın ruhunuz. Hadi alkışlayın. Biliyorum. Hala biraz safım. Keşfettim küçük ruhlarınızdaki büyük Amerika'yı. Hadi, akışlayın. Bu sizin başarınız.